Kaldıraç nedir ve faydası nedir? Kaldıraç, sahip olunan düşük teminatlarla olabildiğinden daha yüksek hacimli pozisyonlar açmayı mümkün kılan finansal bir araçtır. Başka bir ifadeyle kaldıraç, yüksek hacimli pozisyonlar almak için düşük teminatları kullanma özelliğidir. Kaldıraç, hesapta bulunan mevcut sermayenin belirli oranlardaki katlarında pozisyon açılabileceği ve piyasada daha büyük tutarlarda işlemler yapılabileceği anlamına gelir. Kaldıraç oranı 100 olan bir yatırımcının hesabında 1000 dolar varsa, 100 bin dolarlık işlem açabilme imkanı sağlamaktadır. Yani 1000 dolar çarpı 100. Kaldıraç, pozisyon için maksimum 100 bin dolar büyüklüğüne eşit olacaktır. Böylece yatırımcı, mevcut parasının 100 katı büyüklüğünde işlem yapabilecektir. Bu şekilde 1 bölü 100 kaldıraç oranı kullanan yatırımcı, 1 dolar yerine 100 dolar kazanç sağlamış olacaktır. Forex piyasasında kaldıraç kullanılarak elde edilen parayı, genellikle yatırımcının Forex hesabını yöneten aracı kurumdan aldığı bir krediye benzetmek mümkündür. Bununla birlikte kaldıraç, herhangi bir krediyle gelen özelliklere sahip değildir. Örneğin, aracı kurum tarafından sağlanan bu ödünç para için faiz ödemesi gerekmez.